Ben aradığım kişiye ulaşmıştım. Her ne kadar hiç istemesem de. Onun için de Cansu'yu kendimden uzaklaştırmam gerekiyordu. Bu konuda kendime değil ama çevremdekilere çok güveniyordum. Azim bak seni kimle tanıştıracağım, Cansu.
Kategori dışı ya, memnun oldum.
Ne yapıyorsunuz acaba o dürbünle?
Kız bakıyorum. Anadolu yakasını bitirdik ya. Avrupa yakasından kız bakıyorum işte.
Azim benim en yakın arkadaşım yani canımdan da öte. Sen oradan hesap et artık.
Ana, kız mı lan o?
Trafik var tabii bu saatte. Pratik adammış. Sevdim.
Seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor, sevmiyor, seviyor,
Yüksel abi bölüyorum ama kim kimi seviyor abi?
sevmiyor.
Kim?
Vallahi Sinan, 14 saattir bunu patlatıyorum burada. İnan olsun kimin kimi sevip sevmediğiyle alakalı en ufak bir fikrim yok. Hatırlamıyorum yani. Tamamen finale odaklanmış durumdayım. Lütfen beni bozma.
Keşke bıraksaydın abi.
Sinan, ben Yüksel başladığı işi bitiremedi dedirtmem. Seviyor, sevmiyor.
Yüksel abi benim için çok özel, çok çok kıymetli biridir. Biz bazen gün olur, oturur birlikte saatlerce bunlardan patlatırız.
Ya öyle mi?
Evet. Yani böyle çevresi olan biriyle yapamam dersen seni anlarım Cansu.
Ama böyle olmaz ki.
Seviyor Sinan. Bu kız seni seviyor. Usulüyle neyse gidelim isteyelim babasından. Çok değerli bir insan belli ki. İyi yetiştirmiş kızını. Ayıp olur.
Sonunda Yüksel abi Cansu'yu, Cansu da Yüksel abiyi seviyor çıktı. Ben de başka bir bölüm sonu canavarına geçtim.
Sen ne saçmalıyorsun? Beleşçi mi demek istiyorsun bana?
Haddini bil kızım. Kaç yaşındasın sen? Bacak kadar boyuna geçmişsin karşıma bilmiş bilmiş konuşuyorsun.
Ya sen nasıl böyle bik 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 ötüyorsun acaba? Abi, Bir şey demeyecek misin?
Diyeceğim, bir şey diyeceğim. Bu kadar kavga gürültüye gerek yok. Biraz ayrılın bakayım. Şöyle şunu diyeceğim. Yani Cansu anlaşamıyorsunuz. Yani bu su götürmez bir gerçek. Cansu yani Zeynep seni sevmedi. Hani
Bir saniye ya. Ne sevmemesi? Ben çok keyif aldım onunla sohbet etmekten.
sevmedin Zeynep, sevmedin.
Ya canım. Ben de seni çok sevdim. Enerjimiz çok tuttu bence.
Ya değil mi? Bence de özellikle az önce dedin ya mesela bacak kadar boyu falan. Çok beğendim ya. İnanılmaz iyiydi gerçekten.
Baksana. Sinan da çok mutlu oldu bence anlaşabildiğimiz için.
Evet yani çok mutluyum. İnsanın öylesi geliyor mutluluktan. Cansu ile olan ilişkimin öğle namazına mütakiben tarihe gömülmesini bekliyordum.
Beyler bir el atın.
Bunun için de dedemin arkadaşlarının mevzuya el atması gerekiyordu.
Dikkat beyler, ön tarafa dikkat.
Başımız sağ olsun.
Oo Sinan.
Sinan, kim bu kız?
Merhaba ben Cansu, öpeyim onu.
Eskiye değer veriyor.
Oo, sen ne yaptın Sinan?
Sinan, kız bal porsuğu gibi ha.
Sinan yoksa?
Erken de kalkıyor evet.
Ne tarafa gidecek Mevta amcalarım? Cenazeyi bekletmek olmaz.
Geldim kızım, geldim.
Ben Mevta'yı gömüp geliyorum Sinan. Bekle sen.
Ben Cansu'dan kurtulmaya çalıştıkça o etrafımdakilerin kuruyan umutlarına can suyu oluyordu. Bundan daha kötüsü olamazdı. Ya da ben öyle zannediyordum. Sizle mi geliyorum abi?
Yok, taksiyle geliyorsun. Çok sıkışıyoruz böyle. Senin için taksi tuttuk.
Ha, yalnız taksinin parası ödenmedi, onu ödersin.
Tabii, tabii.
Direkt ofise mi abi?
Vural abi dolaştıra dolaştıra getirin dedim. İyice bir yazsın Sinan'a dedim.